Ne gördün? Bir ispat gördün mü? Yok. Kanıt yok. Delil yok. Masak raporu yok. Orayı basıyor, buraya bakıyor. Rüşvet var dedi. Para yok. İçinde dediği çantadan Cemir çıktı. Cemir kullanmanın suçu yok. Niye Cemir aldınız dedi. AK Parti dönemindeki iktidarlarda AK Partili belediye başkanlarının aldığı çıktı. Hatta onların Cemurlu araçlarının olduğu çıktı. Rüşvet para dediği yerden Cemir çıktı. Cemur'u almış bunlar suçlu dedi. Cemur'u da kendi adamları aldı çıktı. Ne söyledilerse boş çıkıyor, yalan çıkıyor. Şimdi ne gördün? Tayyip Bey ispat et. Bir ahtapot gördüm. Kafasını burada gördüm. Kollarını Anadolu'da gördüm. Bir bacağını yurt dışında gördüm. Senden başka gören var mı? Yok. Kim görmüş? Akın söylüyor ama o da söyleyemiyor. O anlatıyor. Ben inanıyorum ama milleti inandıramıyor. Çünkü bir tane ispat bulamıyor.